Merhaba arkadaşlar, Blank99 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde envanter sistemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde yapacağımız işlem yere attığımız demeyelim daha doğrusu yerde bulduğumuz bir item'ı envanterimize katmak üzerine olacak. Bugün şu iki potu daha işlevsel kılmaya çalışacağız. Bu potları ilk bölümlerde yapmıştık. Belki hatırlıyorsunuzdur. Bu potları envanter üzerinden kullanacağız artık. Şu potu heal potuymuş. Bu milk potumuz neydi? Explosion. Milk, bozuk milk galiba. Bu canımızı azaltıyor olması lazım. Bir deneyelim hemen. Gerçi bu bölümde bunun testini yapmayız muhtemelen. Bu bölüm sadece envantere ekleme yapacağız ama bir deneyelim. Canım bitti bile görmüş olduğunuz üzere öldüm yani. 35 epey yüksekmiş. Şunu biz 5 yapalım. Heal'ı da aynı şekilde 5'e indirelim. Neyse. Dediğim gibi bu bölüm böyle bir işe gireceğiz. İlk olarak pot controller'a gireceğim ben. Pot controller'a girdik. Şimdi bu on trigger enter'ken çalışıyor görmüş olduğunuz üzere. Biz artık bunun on trigger enter'ken çalışmasını istemiyoruz. O yüzden ben bunu değiştireceğim. Public void dedim. Use item diye bir arkadaş oluşturdum. Ctrl X yaptım. Ctrl V yaptım. Kopyala yapıştır hesabı. Sonrasında da herhangi bir şey yapmayacağım. Şu player tag'ini nasıl alabiliriz? Buradan aşağı aktarabiliriz. Hemen onu yapalım. Health player dedim. Gerçi bunlara girmeyeceğim şu anlık. Yorum satırı olarak alıyorum burayı. İleride belki işimize yarar. Tekrar ups yazmayalım diye yanlış şey sildik galiba. Ctrl Ö dedim. Yorum satırını aldım. Şimdi arkadaşlar şuna da şu parantez fazla almışız. Collision Game Object Tag Player olduğunda buraya envantere ekle diye bir işlem yapacağız. Tabi bunu da pot controller'ın içinde yapmayacağız. Ctrl S deyip buradan ayrılıyorum o yüzden. Yeni bir script açmam lazım. Benim bu pot controller'ını yapmak için. Pot controller'ın değil, envanteri dünyadan çekebilmem için diyeyim daha doğrusu. Pot controller script'i zaten halihazırda var.
Script kısmındayız. Inventory'e geldim. World to Inventory diye bir script açtım ve compile edilmesini bekliyorum. Script'imi açtıktan sonra ekleyeceğim iki tane ana bileşen var. System Collection'ları çıkartabiliriz. Sanırım işimiz olmayacak onlarla. Şunları da çıkartabiliriz. Serialize field dedim. Private Player Inventory. Neden? Çünkü envantere yollayacağız bunları. Hangi envantere yollayacağımızı belirtmemiz güzel olabilir. Bir de hangi item olduğu bu. Şu an hali hazırda yerden aldığımız item ne itemi? Bunun için de inventory item adında bir script diye bir variable oluşturduk. Bunu da yaptıktan sonra şu iki arkadaşı da gelin buyurun silelim. Bir tane void açıyorum. Add item to inventory isminde. Yani itemi envantere ekle. Şimdi ilk olarak iki tane kontrol sağlayalım. If dedim. Envanter atamasını yaptık mı ve item atamasını yaptık mı? This item, yani içleri dolu mu boş mu? Bunun kontrolünü sağlayalım. Eğer burada bir sorun yoksa, bir sorun teşkil olmadıysa bu sefer de envanter slotlarında var mı item hali hazırda, ona bakalım. Eğer player inventory nokta my inventory, kendi envanterimize gidelim. İçeriyor mu? Ne içeriyor mu? This item. Bu itemi içeriyor mu? Eğer doğruysa, içeriyorsa bu item'ı bizim envanterimiz, biz yeni bir item eklemek yerine this item dot number held, yani kaç tane tutuyorsa onu bir arttır diyeceğiz. Yerde birden fazla varsa birden fazla zaten game object vardır. O yüzden bir sorun teşkil etmiyor. Telefonumu sessize alayım. Altına bir de else yazalım. Yani envanterimizde hala hazırda bu item bulunmuyorsa ne yapacağız? Player inventory dot my inventory dot add, yani ekle. Ne ekleyeceğiz? Bu item'ı envantere ekle diyeceğiz. Epey basit bir işlem. Bir de bunun üstüne artık son yapmamız gereken bir nokta var. O da on trigger enter. Belki tahmin etmişsinizdir bile. If dedim, collision nokta gameObject nokta tag eşittir eşittir player, yani şu an bu item'la collision'a giren, pardon, trigger'a giren game object player'sa, player tag'ına sahipse, yani oyuncumuz şu an bu objenin içindeyse tetiklensin istiyoruz. Add item to inventory çalışsın. Sonrasında da item'ımızı destroy edebilir. This dot game object.
Diyerekten de script'i tamamladık sanırım. Bunları yaptıktan sonra son bir işimiz kaldı. Bu milk'i işlevlendirmek diyebilirim. Şimdi pot controller'ı var. Eyvallah. Milk. Milk değil de neydi biz? World to Inventory. Epey erken saatlerde çekiyorum bu videoyu. O yüzden bazen yanlış kelimeler kullanabiliyorum. Video başından beri fark ettiğim bir şey. Kusuruma bakmayın diyelim. Neyse. Scriptable Object Inventory Items kısmına gittim. Sırf gidebilmek için Noodle'ı seçtim bu arada. Burada bir sağ tık yaptım. Create dedim. Inventory Item dedim ve Milk yazdım. Item ID'miz nasıl oluşturuyorduk? 1001, 1002, 1003 olacak o zaman. Bu 1003 dedim. Item name milk. Biz buna sour milk diyelim, ekşi süt diyelim. Hani zehirli sonuçta, anlatabiliyor muyum? Bir farkı olsun normal sütten. Item description bir şey yazmayacağım. Poison diyelim sadece hadi yalandan. Image sprite'ımız peki var mı? Milk pot varmış. Number held 0 çünkü elimde hiç yok. Usable true. Item type food olması daha doğru olacaktır. Milk'e geldik ve milk'i buraya koyduk. Hatta ismini de sour milk yapalım onu da. Unutmadan. Peki. Bunu ben apply prefab to şey yaptım. Sağ tık dedim. Artık yapamam gerçi. İşte biliyorsunuzdur belki. Tüm prefab'leri uygulaması adına yaptım bu işlemi. Her neyse, devam edelim biz. Bakalım çalışıyor mu şu an yaptığımız proje. Şu an envantere girelim. Envantere nereden giriyorduk? Yani 2 haftadır falan video çekemiyorum. Stok videolar yükleniyordu yine. Şehir dışındaydım. O yüzden işte sıkıntı oldu benim açımdan. Inventory panel. O şey, nerede tabi hangi tuş olabilir? B'ymiş, tamam. B'ye bastığımda <laughs> görmüş olduğunuz üzere envanterimde iki tane item var şu an. Aldım. Vay canına, gelmedi. Evet, neden gelmedi acaba? Envanterimizi inceleyelim o zaman. Player Inventory'e gittim. Player Inventory'e düşmüş aslında. Niye gelmedi? Güncellemede sıkıntılar yaşıyoruz diye düşünüyorum o zaman. Bu arkadaşı. Sour Milk'e gittik. Number held 0 falan. Bir daha bir denemek istiyorum ya.
Şu an geldi. Şu an gelme sebebi ama şey. Şu an geldi, onda da sıfır gözüküyor yani. Öyle bir geliş. Şimdi bir oldu. Olacak mı bir? Bir yine olmadı. Oyunu kapatıp açma muhtemelen bir olacak. Çünkü start fonksiyonunda çalışıyor. Bu yazdığımız script muhtemelen sadece. Neyse, gelin bir kontrolünü sağlayalım hemen. Inventory slot değil. Inventory Manager'da olması daha mantıklı. Daha olası diyelim. Start'ta make inventory slots oluşuyor. Onun dışında herhangi bir yerde bunu kullanıyor muymuşuz bakalım. Hayır, kullanmıyoruz. <clears throat> Biz bunu değiştirelim. Biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Onu düşünüyorum şu anda. Şöyle yapabiliriz ama o da zahmetli olacak. Envanterin içindeki number health'leri toplayıp bu number health'lerde bir değişim olduğunda make inventory slots'u çalıştır diyebiliriz. Ama bu da mantıklı gelmedi bana. Şu zaten zor bir işlem olur. Epey zor olur. Bir de bug çıkma ihtimali de çok yüksek. Bug çıkartırım yani ben bundan çok rahat. Bug çıkmaması lazım. Bir düşünelim bakalım. Yani aklıma şu geldi. Per B'yi açtığımızda envanteri kontrol edebilir. Yani make inventory slots kontrol edebilir. Çalıştırabilir yani. Her B, yani her envanteri açtığımızda diyeyim. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu şöyle yapabiliriz. Toggle inventory geldim. Inventory interactable. Start'tır, zurttur. 1'e giderken yani burada envanterim benim çalışıyor. Ben bunun altına ince bir nüans eklersem zannediyorum olacaktır. Şimdi şuraya bir private mi desek buna? Ne desek? Private demeyelim. Serialize field diyelim. Private inventory manager in manager dedim. Inventory manager'ımı buraya yükleyeceğim. Panellerden ayrı tutalım biz bunu. Gerçi gene aynı yerde olacak da neyse. Inventory manager. Oops. Inventory manager dot bizim şeyimiz adı neydi? Make inventory slots. Bunu public edelim o zaman.
Make inventory slots true. Yani her B'ye bastığımda ve envanter açılırken B'ye bastığımda, envanter kapatırken değil. Slot muhabbetini çalıştır dedim. Geri döndüm. UI Manager'ımın içine ama Inventory Manager'ımı yüklemem gerekiyor. Unutulmaması gereken bir şey. Player'ın içinde miydi UI Manager'ım? Manager'ların içinde galiba. UI Manager. Inventory Panel'ımı yükledim buraya. Peki tamam, deneyelim. B'ye bastım. Rezalet bir durumla karşılaştım şu an. Neler oldu böyle? Neler oldu böyle? Envanterime gitmem lazım o zaman. Envanterime gidip kontrol edeceğim. Şu an her şeyi birlik olarak tutuyor. Number health'lere hiç bakmıyor bile. Yo, bakmış aslında birazcık. Şimdi bir şey yaptım, bakalım bir deneyelim arkadaşlar onu. Şöyle bir metoda gittim. For each ile önce tüm slotları temizliyorum. Ardından yeni slotlar oluşturuyorum. B'ye bastığımda şu an normal. Tamam, B'ye bastım, geldi. Şimdi nasıl yaptığımı hemen göstereyim. Şimdi burada herhangi bir değişiklik yok. Make inventory slots hala burada. Burada sadece 3 satır, 4 satır bir kod geldi. For each dedim. Transform işte child olarak verdim. Inventory panel'ın transform'daki tüm game object'leri sen destroy et dedim. Bu <clears throat> optimizasyon açısından hiç iyi bir şey değil. Fakat biz object pooling kullanarak bunu çözeceğiz ilerleyen bölümlerde. Aklıma da başka bir yöntem açıkça söyleyeyim gelmedi. Ya yani slotları da aslında şey yapabilirdik ama neyse, böyle başladık. Böyle devam edelim. Çok değiştiresim gelmedi. Slotları en başta oluşturup slotların içine de yerleştirebiliriz. Böyle bir yöntem de var. Ya böyle başladık. Envanterle beraber slot eklensin dedik. Böyle devam ediyor. Neyse. Dediğim gibi her şeyi zaten en şeyle yapmayalım artık. 50. bölüme geldik. Ben direkt tam oyun çıkarmak taraftarı değilim zaten bu seride. Öğretici bir seri bu. Envanter sistemine de böylelikle noktayı koymaya bir adım daha yaklaştık. Diğer bölümde artık şey yapacağız muhtemelen. Use'a bastığımızda şurada tık canımızın azaldığını, buna şahit olacağız. Neyse, bugünkü bölümlük bu kadardı. Dediğim gibi daha optimize bir sistem olabilir. Bunu kabul ediyorum.
Fakat ilerleyen bölümlerde çözeceğiz. Object pooling mantığıyla çözeceğiz. Object pooling hakkında bir short da atmayı da düşünüyorum. Çünkü önemli. Object pooling de nedir kısaca söyleyeyim. Bir şeyleri habire instantiate edip destroy ediyorsanız bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Aynı şeyleri instantiate edip destroy ediyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yoldasınız demek. Optimizasyonunuza zarar verir bunlar. FPS'inizi düşürür oyundaki. Bunu yapmadan mesela bu objeyi ürettim. Spawn ettim. Sonrasında bunu ben destroy etmek yerine disable ediyorum. Yeniden lazım olduğunda ben bunu çağırıp aktif ediyorum. Object pooling kısaca bu. Çok basit bir mantığı var. O yüzden dediğim gibi slotlarda da aynısını yapabiliriz. Sorun yok. Slotlarda aynısını yaptığımızda optimizasyon açısından herhangi bir problem olmayacak. Neyse, bu bölümlük bu kadardı. Yerden item almayı gösterdim. Dediğim gibi yerdeki item'ınızı oluşturun. Sağ tık create edip item'ınızı listeleyin burada inventory items olarak. Sonrasında buraya yerleştirin. Voila, iteminiz hazır. Box collider'ınızı koymayı unutmayın. Player'ınıza da player tag'ini vermeyi unutmayın. Artık bunu 100. falan diyorumdur bu seride muhtemelen. İşte ağaç videosunda da bunu söyledik. Kapıya giriş videosunda da her yerde bunu söylüyoruz. Player'ınıza player tag'i koymayı unutmayın. Hata çıkar. Hata çıkmaz, direkt çalışmaz yani. Neyse. Kısa keselim. Bugünlük bu kadardı. 18 dakika olmuş. 15 dakika falan galiba sürer videoda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Akışta kaldık. Herhangi bir şey yapmıyoruz şu an, çok pasif bir kanal ama gelebilirsiniz. Siz aktifleştirebilirsiniz bu kanalı diyeyim. Videoları beğeniyorsanız da ve ek olarak ben destek olmak istiyorum diyorsanız da ByNoGame'den bana bağış yapabilirsiniz. Aşağıda linki var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.